Selam arkadaşlar. Sky Cities altıncı bölümden merhaba. Şu şekilde anlatmak istiyorum. Birinci bölgemizi zaten biliyordunuz. Bu şekilde kurmuştuk. Aşağı doğru ilerliyorum. Birkaç tane cenaze var sorun olarak burada. Ee, burada birkaç tane cenaze var. Şurada cenaze merkezlerimiz var ama e, trafik yoğunluğundan dolayı bir biraz sıkıntı var. Trafik şu anda yüzde elli yedilerde. Şehir içinde çok büyük sıkıntılar yok. Ee, siz yokken yaptığım değişiklikleri anlatmak istiyorum. Burası sanayi bölgesiydi zaten. Ee, sanayi bölgemizde hiçbir sıkıntı yok. Ee, ikinci bölgeyi bitirmiştik. Gördüğünüz gibi burası ikinci bölge. Şu şekilde ikinci bölge. Ee, aşağı doğru. Ve üçüncü bölgeye geçip üçüncü bölgeyi de yarıya kadar, yani sonuna kadar geldiğim zaman, e, üçüncü bölgenin bittiğini de göstermek istedim size. E, şu şekilde binalarımızı diktik. E, aynı şekilde iki tane hastanemiz, e, dört tane mezarlığımız. E, ilk yaptığımız ve ikinci yaptığımız yerdeki gibi sadece bu sefer yanlamasına oldu. Sadece şu noktalar kaldı arkadaşlar. Hani imar olarak açmadığım, şu anda ihtiyaç yok diye açmıyorum şuraları. Ee, şöyle şuranın sonuna kadar geldim. Hani buraları şey yapmak istiyordum. Ev yapmak istiyordum. Ama sanayi ihtiyacı daha çok doğdu. Ee, şu alt tarafları sanayi bölgesi yapacağım demiştim zaten. Bu şekilde sanayi bölgesini buraya kadar getirdim. Ee, ve karar değiştirerek bu noktaları da sanayi bölgesi yapmaya karar verdim. Hani şurası ve buradan sonrası sanayi bölgesi olacak. Ee, bu şekilde ayarlamayı düşünüyorum. Sonra karşı yola geçeceğiz. Ee, karşıdan köprüler geçireceğiz. Yollarımızı yıkacağız buradan. Gördüğünüz gibi yüz kırk dokuz bin nüfusa geldik. Ee, sorunumuz var mı? Sorunumuz çok büyük bir sorun oldu. Ee, şöyle bir sorun oldu. Bakın şurada, e, göstermek istiyorum. Mal yok diyor. Yeterli ürünümüz yok diyor. Hani bütün binalarda böyle bir sıkıntı vardı. Nasıl çözdüm bunu? Ee, ben diğer şehirlerimde genelde sanayi bölgesini kullanıyordum. Ee, sanayi bölgesi yapınca hiçbir sıkıntı olmuyordu. Bakın buraları biz hep ofis caddesi yaptık. Bu sıkıntı başladığında sadece bizim sanayi noktamız buraydı. Bu da yeterli malın üretilmediğini, e, gösterdiği için ben artık ofis yapmayı bıraktım. Hani buralara ofis yapacağım ama ilerleyen zamanlarda ve sanayiye yükleniyorum şu anda. E, ve Sanayi buraya kadar gelmesine rağmen hala aynı sıkıntıları yaşadım. Ee, sürekli aynı hatayı veriyor ve, e, hani ş-, şehri terk ediyorlardı. Hani otel sahibi terk ediyordu. Eğlence mekanının sahibi terk ediyordu. Ee, şöyle bir çözüm buldum ona da. Hani sanayi bölgesinden direkt bağlantılar kurdum. Mesela şöyle bir tanesini göstermek istiyorum. Ee, şöyle yola tıklayayım. Herhangi bir yolu seçiyorum. Şuradan aşağıdan direkt buralara yol çıkarttım. Ve buradan sanayiden direkt geliyor ve eğlence mekanına, otellere ürünleri yerleştiriyor. Bunun gibi üç dört tane daha hani yerleştirme yaptım. Ee, ve şu anda sıkıntımız aza indi. Hani birkaç yerde yine var. Yani ilk yaptığımız bölgelerde şurada bir sıkıntılar vardı. Buraya da aynı şekilde yol geçirdim. Ee, ve sıkıntı şu anda kalmadı gözüküyor. Ee, mezarlıklarımız doldu siz yokken. Mezarlıkları boşaltmak zorunda kaldım. Yanında hemen ölü yakma yeri olduğu için çabucak boşaldı zaten. Ee, ayrıyeten şöyle çöp merkezlerimiz artık yetersiz kalıyor. Ee, yüz elli bin nüfusa geliyoruz çünkü şurayı bir çöp merkezi yaptım. Şurada büyük bir sıkıntı oldu çöple ilgili. Burada çöp sıkıntısı yaşadım bayağı bir. O da şundan kaynaklandı. Buradaki çöp merkezlerinin hepsi doldu. yüzde yüz kapasiteye ulaştı. Ee, bu yüzden çöple ilgili sıkıntılar yaşadık. Ee, bir de şöyle şuradan yol geçirmiştik hatırlıyorsanız. Görüyorsunuz bunlar hepsi çöp arabası. Çöp arabaları burada sıra oluyor. Abi burada kırmızı ışık yok. Ben dedim ki buradaki adam dursun. Buradaki adam da dursun. Buradan gelen adam direkt geçsin. Burada bekleme yapmasın. Ama hala görüyorsun çöp kamyonları arka arkaya bekliyor. Ee, buraya nasıl bir çözüm bulacağım? Ee, bu yolu tek yön yapmayı düşünüyorum. Aşağı doğru tek yön yapacağım burayı. Ee, burayı da yukarıya doğru tek yön yapacağım. Çöp arabası buradan aşağı inecekse aşağı inecek. Buradan yukarı çıkacaksa buradan yukarı çıkacak. Hani burada çıkışta bizim trafiğimiz, e, tıkanmayacak. Hatta şöyle yapayım arkadaşlar. Yolumuza geliyoruz. Yolumuzu değiştir diyoruz. Yolumuzu aşağı doğru indiriyoruz. Buradan kimse gelmesin artık lütfen. Ve şurayı da aşağı doğru değil yukarıya doğru yapacağım ama şöyle şu şekilde değiştirmeyi düşünüyorum.
Şöyle. Şöyle. Şurayı da şöyle. Tamam. Şimdi çöp kamyonları buradan gelmek istediği zaman buradan gidecek. Buradan gitmek istediği zaman da buradan gidecek artık. Yani burada trafik sıkışıklığımız olmayacak. Yani size de bunu göstermek istedim. Şöyle yolun altına bakıyoruz. Görüyorsunuz. Burada sürekli bekliyordu. Ulan hepsi nereye gidiyor bunlar? Arkadaş beş taneniz de şu tarafa gidin ya. Neyse. Bunlar yolunu bulur artık. En azından burada trafik sıkışıklığımız olmayacak. Şu çöp merkezlerimizden dolayı. Bakın. Tamam. Şu anda sıkıntımız yok. Ee, şeyleri göstermek istiyorum. Bakıyorum. Elektrikten başlayalım. Elektrik sıkıntımız olacak. Ee, sanayinin bir bölgesine hidroelektrik santral kurarız ya da nükleer santral kurarız. Ee, bunu sıkıntıyı bu şekilde hallederiz. Hatta şöyle bir bölgeye santralimizi kuralım. Mesela şura, şuraya olabilir. Şöyle köşeye alalım hatta alabiliyorsak. Alamıyoruz. Nereye alabiliyorsak oraya alalım. Şu şekilde kurabiliriz. Şimdi buradan gelen elektrik buraya gelecek. Buradan üretecek. Tekrardan bakıyorum. Elektrikte çok bir artma oldu mu? Oldu şu anda. Ve şu anda işleme geçti. Elektrik sorunumuzu hallettik arkadaşlar. Şimdi su sorunumuz var mı? Ona bakmak istiyorum. Su sorunumuz olacak. Su sorunumuza da çözüm bulalım. Şu şekilde borularla birleştiriyoruz. En son burayla birleştirdikten sonra su sorunumuz birkaç saniye sonra hallolacak. Evet, biraz daha ferahladık. Güzel oldu. Şimdi de kirli su atığımızı düzenlemek istiyorum. Bu kadar yeterli. Evet. Bu da birkaç saniye sonra işleme girecek. Bakıyoruz hemen çalışacak mı?
Evet, çalışmaya başladı şu anda. Burada elektrikle ilgili sıkıntımız yok zaten. Rüzgar gülümüz elektriğimizi üretiyor. Elektrik su sorunumuzu hallettik. Polislerle ilgili, itfaiye ile ilgili bir sıkıntı yok. Dediğim gibi hırsızlık olayı çok olmuyor. Şuraya zaten hapishanemizi de yaptık. Şöyle hapishanede bakın mahkumlar var. Çok az mahkum var ama. Okul sorunumuz yeniden oluyor. Yani şöyle göstereyim size. Okuldan mezun olan yüz yirmi dokuz bin yedi yüz otuz dört kişi. Burada yüz üç bin kişiyi mezun etmişiz. altmış dört bin üniversite mezunu. Ee, evet. Güzel. Okul sorununu nasıl hallederiz? Okulumuz var burada. Şuraya bir tane okul yapabiliriz. Ee, birkaç tane okul yapabiliriz. Buraya ortaokul yapabiliriz. Lise yapabiliriz. Tamam. Şöyle halledelim bu sorunu da. Şöyle bir köşeye şu şekilde yanlamasına istiyorum. Evet, güzel. Şuraya bir köşeye. Yani nüfus arttıkça artık okul ihtiyacı çok fazla olmaya başladı. Şu şekilde buraya bir tane yapmak istiyorum. Bir tane de şu şekilde yapacağım. Ve okul sorunumuzu şu anda hallettik gibi. Devam ediyorum. İnsanlar mutlu mu? İnsanlar mutlu. Ee, sadece satış yapılan bölgelerde biraz sıkıntımız var. yüzde yetmiş birlerde, yani otellerde sıkıntı var. Eğlence yerlerinde sıkıntı var. Ee, o da şeyden kaynaklanıyor. Yeterli ürün bulamıyorum. Sanayi bölgesine ilk başta az yaptığımız için, e, olduğunu düşünüyorum. Çünkü sanayi fazlalaştıktan sonra, e, bu istekler hani biraz düştü. Yani yine var tek tük ama, e, sanayi bölgesini, e, fazla fazla yapmanızda fayda var. E, burayı kentleşme olarak aslında düzenlemiştim. Buradan mesela buralar benim şehrim. Buradan şehir olarak böyle devam etmek istiyordum. Ama, e, sağ altta da görüyorsunuz hemen. E, sarı çizgi inanılmaz bir şekilde hani sanayi ihtiyacı çok artıyor. E, o yüzden bunu sanayi, burayı sanayi olarak kullanıp, e, karşıya yerleşim alanını yapmayı düşünüyorum artık. E, devam ediyorum.
Evet, değerli alanlar zaten burayı biliyorsunuz. Yeşil alanlar değerli alanlar, mavi alanlar düşük değerli alanlar. Beyaz yerler varsa çok düşük. Mesela bunlar beyaz. Sanayi bölgesi buralarda, hatta çöp merkezleri beyaz olarak gösteriyor. Trafik yüzde elli yedilerde. Burayı artık bitirdik. Şurada biraz sıkıntı var. Bu sıkıntıyı çözülmeyecek bir sıkıntı değil. Buradan yerin altından geçiririz. Bu yolu biraz rahatlatırız. Ee, yüzde elli üçlere düştü. yüzde ellinin altına düşmek istemiyorum. Ee, zaten karşıya geçtikten sonra buranın trafiği biraz daha hafifleyecek. Sadece şu sanayinin şu girişinde bir sıkıntı var. Sanayi bölgesinde zaten hep sıkıntı oluyor. Bakın burası sanayi bölgesi abi. Sanayi bölgesi yine sıkıntılı. Buradan giriş sıkıntı. Ee, siz yokken bir de şunu düzenledim. Bu yol alt yolla birleşikti. Hani trafik sıkışıklığı oluyordu. Ee, bu yolu üstten geçirdim. Ee, en azından burada durmuyor artık, şehre girecekler. Sağa giden sağa gitsin. Direkt gitmek isteyen direkt gitsin. Bu şekilde bu da biraz trafiği rahatlattı. Burada bir sıkışıklık var. Ee, buraya da bir yuvarlak yaparız belki ileride. Yuvarlak yapınca, hani şu yuvarlak dediğim şu yani. Göstereyim size. Şurada şöyle bir yuvarlak bir yol yapıp, e, yolu genişletip burada biraz trafikli trafiği hafifletebiliriz. Devam ediyorum. Buralarda sıkıntı yok. Hala. Hani yüz elli bin nüfusa geldik, bir sıkıntı yok. Daha önce videolarda da anlatmaya çalıştım. Şöyle bir şey var. Hani burada sürekli sıkıntı yaşıyorum. üç dört defa yıktım ben burayı. E, hala aynı sıkıntıyı gösterdiği için ben size göstermek istiyorum tekrardan bunu. Bununla bu yerlerde sıkıntı yaşamak istemiyorsanız şöyle imar yerine geleceksiniz. Bakın tek. Burada sürekli uyarı veriyor. Hırsızlık oluyor ya da başka bir şey oluyor. Terk ediyorlar yani burayı. Yani burayı iptal etmenizde, hani tek olarak kullanmamızda fayda var. Yani çok başımı ağrıtırsa burayı direkt imara kapatırım. Burada hiçbir bina olmaz yani. Şimdi tek tük olduğu için çok uğraşmak istemiyorum onunla. Şöyle göstermek istiyorum.
Burası birinci bölgenin devamıydı. Burası şehre girişimizdi. Buraları zaten görmüştünüz. Burada yüksek ses olduğu için ama hani yüksek ses çıkartacak bir şey yok burada aslında. Sadece trafik. Bu kamyonları trafiğe sokmayacağım. E, politikalarda değişiklik yapacağım. Bunlar artık trafiğe girmeyecek. Bu da trafiği biraz rahatlatacak. Zaten sanayi bölgemizi hep alt tarafa yaptığımız için, e, şehre girmelerine gerek yok. Küçük arabalar girsin. Şöyle gündüz vakti de göstereyim. Burası birinci bölgemizdi. Burası ikinci bölgemizdi. Üçüncü bölgemizi bu şekilde yaptık. Buralara imarlarımızı açacağız. Buralara sanayimizi yapıp bu tarafa geçeceğiz. Yani nüfus oranını göstermek istedim. Hani şu anda yaptığım, yapmış olduğum, çözüme kavuşturduğum yerleri sizlere göstermek istiyorum. Dediğim gibi sanayi bölgesini yapacaksanız sanayi bölgesinin alt geçit olarak böyle, e, yerleşim yerlerine, bak mesela burada yeterli müşteri yok diyor. Şu küçük yerde yeterli malzeme yok diyor. Yeterli ürün yok diyor. Yani bu sıkıntıları çözeceğiz. E, nüfus arttıkça bu müşteri sorunu da çözülecek. Hani bunda sıkıntı olmayacak. Siz yokken ikinci bölgenin, üçüncü bölgenin otobüs sorununu hallettim. Metrolara geçirdim. Şöyle metromuzu da göstereyim. Metro hattımız da buradan ve buradan geçiyor. E, buraya tramvay hattı yaptım ama bu tarafa yapmadım. Tramvay çok ses yapıyor. İnsanlar çok rahatsız oluyor diye. Metro ve otobüs de burayı çözmeyi düşünüyorum. Hani çok da sıkıntı yaratmadı. Ee, insanlar da hani rahatsız olmuyor bu konuda. Ee, buraya tramvayda yapın demiyor yani. Ee, o yüzden yolumuzu buradan da geçirdim. Otobüs yolunu. Şu anda bir sıkıntımız yok. Ee, dediğim gibi iki yüz bine, yani bura bitmeden iki yüz bini geçeceğiz ya da iki yüz bine yaklaşacağız diye düşünüyorum. Hani hedeflediğimiz rakam oydu zaten. Ee, şu şuralara göstermek istiyorum. Ee, şuraları daha imara açmadım. Hani şu noktaları imara açmadım da. Buraları da açacağız. Bu noktaları da açtıktan sonra iki yüz bine garanti görüyorum aslında ben. Hani diğer şehrimde de hani bir bölgeyi bitirdiğimde ben iki yüz bin nüfusa gelmiştim. Ee, diğer tarafa geçmedim. Orada da iki yüz, yaklaşık şu anda iki yüz bin nüfus var orada da. Ee, Bu burası daha iyi oldu. Onda şöyle yapmıştım. Ee, şu yeşil olan yerlere sanayi bölgesi yapmıştım mesela. Sanayi bölgesinde bir alta bir üstte yapmıştım. Burada sanayi bölgem biraz daha az. E, ama arttıracağım. Hani burayı, burayı yapacağım. Ondan sonra direkt mesela burada çöp sorunu varmış. Bunu halledeceğiz. Burada çok ses çıktığı için burayı komple aslında sanayi bölgesi yapabilirim. Şöyle kocaman bir sanayi bölgesi yapabilirim buraya. Ya da şuradan yarım şeklinde şöyle şu kenarları yapabilirim. Ona daha karar vermedim. Düşünüyorum. Ee, sizler de hani fikir verirseniz, nasıl yapmam gerektiğini söylerseniz. Buralarda boşluk var görüyorsunuz. Ee, buralara bir şeyler oturtturacağım. Ya turistim, turist amaçlı bir şeyler oturtturacağım ya da e, sanayi bazlı bir şeyler oturtturacağım. Yani şehrime yakınlaştırmadan. E, şu anda sıkıntısız bir şekilde ilerliyoruz. Ufak tefek sıkıntılar oluyor. Onu da çözüme kavuşturuyorum. E, yani sizlere de bilgisini veriyorum. Sanayi bölgesi çok önemsemiyordum aslında. Hani yapıyordum ama sanayi bölgesini. Dedim bu sefer ofis caddesi yapayım. Çünkü okumuş insanlarımız çok. Ofiste gelsinler, otursunlar, hani ticaret yapsınlar. Bu şekilde dedim ama e, sanayi bölgesi çok büyük sıkıntı yaratıyor. O yüzden sanayi bölgeniz kesinlikle olması lazım. E, bir de ben mesela burada düzen olarak şöyle bir şey yapmadım. Şöyle göstereyim bir saniye. Burada yeraltı kaynaklarımız var bizim. Bak mesela burada yeraltı kaynaklarımız varmış. Ben burayı direkt şey yapabilirim. Yani tamam, yine sanayi bölgesi yapacağım buraya ama e, biraz daha hafif e, sanayi olacak. Tarım arazisi olacak. Burayı tarım arazisi olarak işaretleyeceğim. Hatta şimdi işaretleyeyim, siz de görün. Şöyle şuraları şöyle. Daha önce tarım arazisi olarak işaretlememiştik sanırım. Hem bunu da görmüş olursunuz. Şu şekilde karalıyoruz. Bakayım şurada biraz daha sarılık var. Evet. Şu şekilde karalıyorsunuz. Ve şurada bakın, burası orman arazisi. Yani yeşil olduğu zaman bunu yapacaksınız. Burası bak üstünde traktör var. Burası tarım arazisi. Direkt ben burayı tarım arazisi yapıyorum. Ee, şu Burası, burası da orman arazisi gibi. Burası petrol. Petrol arazisi olarak işaretliyorsun. Hani buna bastığın zaman ve buraya tıkladığın zaman burası petrol oluyor. E, şuna geldiğin zaman, bastığın zaman direkt cevher oluyor. Hani burada sadece cevher işlemeciliği oluyor. Şimdi mesela ben burayı traktör yaptığım için direkt burada sadece tarım olacak. Tarımdan başka hiçbir şey olmayacak. Yani sanayi olarak tarımdan başka hiçbir şey olmayacak yani. Hmm, bu şekilde bunu da göstermiş oldum. Başka bakıyorum atladığım bir yer var mı diye. Trafik biraz daha yüzde elli beşlere geldi. Daha da hafifleyecek. Şuradaki sıkıntıyı çözeceğim. Buraya bir yuvarlak yol yapabilirim. Ee, ya da alttan geçirip üstten geçirip bir şeyler yapıp, e, trafik sorunu yüzde elli yedilerde tutmaya çalışacağım. Başka da bir sıkıntımız yok. Şehir olarak bu şekilde planımızı yaptık. Ee, bazı boş yerler var zaten. Buraları dolduracağız. Bu arada havaalanını diğerini buraya yaptım. Normal havaalanı burada. Uluslararası havaalanımız burada. Ee, bunu da şehirden biraz uzak tutuyorum. O yüzden bu kenarlara bir şeyler yapacağım. Hani boş bırakmayacağım. En kötü ihtimalle hani boş bıraksam bile ağaç dikeceğim. Hani şu bölgedeki gibi ağaçlık bir yerler olmasını istiyorum. Hani ağaç dikmek bu oyunda polla biraz zor olduğu için çok uğraşamıyorum. Hani bilgisayar olsa biraz daha kolay olurdu aslında. Hani böyle uyarı verdiği zaman ben hani kırmızıya dönüyor sonra. Sonra terk ediyor. Ee, o yüzden terk etsin abi. Şimdiden terk etsin ki ee, mesela sağ altta mavi görüyorsunuz. Bunları yıktığımız zaman, e, yerine gelen hani yerine tekrardan yapılıyor ve orada da düşme sağlanıyor. Şöyle buraları zaten daha hiç açmadım da imar olarak. Bakalım. Ee, burayı da bitirdikten sonra hani burası sanayi bölgesi bitecek. Buradaki kentleşme bitecek. Hani bitireceğim siz yokken ve karşıya, e, iki ya da üç tane köprü yolu, zaten bir tane köprümüz var. E, bir iki tane daha köprü çıkartıp üç defa bağlayıp burada yol hattında düzenledikten sonra, e, tekrardan video açmayı düşünüyorum. E, şu anda yüz elli bir bin nüfusumuz, e, ve sıkıntısız giden bir şehrimiz var. Hani buralarda sıkıntı var. Buraları çözeceğim. Buralar sıkıntı değil. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.